Merhaba arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen iki bin yirmi iki Y K S yerleştirme sonuçları açıklandı. Şimdi sizlere sonuçlarınıza nereden bakabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Sonuç Ö S Y M nokta gov nokta t r adresine giriş yapıyoruz. Bakın burada iki bin yirmi iki Y K S yerleştirme sonuçları var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Kimlik numaranızı ve şifrenizi yazarak sisteme giriş yapıp şifre, e, yerleştiğiniz yeri öğrenebilirsiniz. Ayrıca aday işlemleri sisteminden de sonuçlarım kısmından yerleştiğiniz yeri görebilirsiniz. Üniversiteye yerleşen, kazanan bütün arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Yorumlar kısmına arkadaşlar kazandığınız bölümü yazabilirsiniz. Yerleşmeyen arkadaşlar da üzülmesin. Önümüzde ek tercihler var. Ek tercihlerde de yine bu kanalda sizler için video çekiyor olacağız. Kılavuz ne zaman yayınlanacak? Ek tercihler ne zaman başlayacak? Bununla ilgili bilgilendirme yapacağız. Herkese tekrardan hayırlı olsun. Hoşça kalın.